Merhaba arkadaşlar, bu akşam Survivor TV8 ekranlarında yeni bölümüyle bizlerle bir araya geldi. Yine çok önemli bir dokunulmazlık oyunu oynadı iki takım ve gerçekten de büyük mücadele gösterdiler. Fakat şunu söylemek gerekirse bugün Ünlüler takımı gerçekten daha iyi, daha böyle konsantrasyonunu vermiş bir şekilde mücadelesini gösterdi ve Gönüllüler takımına karşı büyük bir, nasıl diyeyim ona, performans üstünlüğü sağladılar. Gönüllüler takımı ne yaptıysa olmadı. Bunu söyleyebilirim sizlere. Gönüllüler takımında kim öne çıktı derseniz bu akşam için kimsenin öne çıkabileceği bir durum olmadı Gönüllüler takımında. Fakat Ünlüler takımında Atakan olsun, işte Batuhan olsun, Adem olsun, kızlar olsun, hepsi gerçekten harika işler başardı. Ünlüler takımı dokunulmazlık oyununu kazandı. Gönüllüler takımını konseyde isim yazmaya mecbur etti diyebiliriz arkadaşlar. İsim yazan Gönüllüler takımında ise kaos mevcuttu. Özellikle Hikmet ve Gökhan arasında bir kıvılcım oldu. Yasin Hikmet'e yine aynı şekilde yüklendi falan filan derken Ada Konseyi'nde de yine Gökhan şikayetinden bahsetti Hikmet'le alakalı. Hikmet kendini açıkladı falan. Öyle gitti ve sonunda isim yazdılar. İsim yazan Gönüllüler takımında bu hafta Hikmet ve Evrim öne çıktı. İşte ama sonunda Evrim Sürgün Adası'na giden isim oldu arkadaşlar. Evrim bu hafta Sürgün Adası'na giden isim oldu. Gönüllüler takımında Evrim Sürgün Adası'na giden yarışmacı oldu. Evrim tabi sakatlığı var, oyun oynayamıyor. Performans olarak yani otomatikman düşük ve bu yüzden arkadaşları da onu yazdığını düşünüyorum. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.